Merhaba. Bugünkü öykümüzün adı Benim Macera Dolu Adam.
Burası benim adam. Her köşesinde ayrı bir macera ve ben canımın istediğini yaparım burada. Bir atlarım jet motorlu uçan bisikletime, ardımdan alevler saça saça yükselirim göklerde. Vın, açılın yoldan. Otururum kocaman bir çikolatalı pastanın başına. Oh, üstüne boca ederim istediğim kadar krema. Hapur hupur götürürüm şekerlemeleri. Demez kimse o kadar yeme, dokunacak midene. En büyük, en harika oyuncakların hepsi sadece bana aittir burada. Vermek zorunda değilim diğer çocuklara. İstersem korsan olurum, çekerim kılıcımı, herkese meydan okurum. En cesur kovboy olurum istersem, haydutlar kurtulamaz elimden. En güçlü sihirbaz olurum bazen. Doğru, o zaman kedim biraz çeker benden. Ama biraz büyümesi gerek. Ne yapalım? Her yenilmez şövalyeye bir de at lazım. Hem cesurum hem de güçlü. Hurra! Her savaştan galip çıkarım. Kimse duramaz karşımda. Burada benim adamda yaparım ne eserse aklıma. Cup diye batar çıkarım çamurlara. Tırmanırım önüme çıkan her ağaca. Sallanırım dalların arasında. Uçarım kuş gibi havalarda. Sonra bir bakarım baş aşağı dalmışım koca bir çamur yığınına. Giysilerim kirlenmiş ve yırtılmışsa ne olmuş yani? Hep tertemiz ütülü kalsalar daha mı iyiydi? Nereden anlayacaktınız o zaman giyildiklerini? Burada benim adamda şampuan bulunmaz asla. Keyfim öyle isterse yıkanmam bir ay boyunca. Her gün dişlerini fırçalamak çok gereksiz bir şey bence. Ayaklarımdan yükselen şu nefis kokuyu sen de bir çeksene içine. Burada benim adamda gece geç vakitlere kadar otururum mutlaka. Zaten nasıl bir haksızlıktır çocukları erkenden göndermek yatağa. Tabii yine de ışığı yakmalıyım. Işığımın açık kaldığından emin olmalıyım. Burada benim adamda yasaktır, giremez ablalar asla. Yasaktır, giremez brokoli ve lahana. Oh, gördün mü ne kadar harika. İşine gelmedi mi? Kalma o zaman burada. Evcil dinozorumu salarım peşine yoksa. Burada benim adamda istersem kalkmam televizyonun başından bütün gün. Kimse karışmaz bana. Ve oynarım da oynarım. Oynarım da oynarım. Ben bu kalenin kralıyım. Kuralları ben koyarım. Kim çıkaracak dilini, kim dokunacak burnuna, benden sorulur hepsi. Yatmak zorunda olmamak sana söylenenleri bilemezsin, öyle harika bir şeydir ki. Ama Bazen buz gibi olur benim adam. Dişlerim vurur birbirine soğuktan. Kimseyi bulamazsın seni kucaklayacak, yanağına bir öpücük konduracak veya bir masal anlatacak. En çok bunu özlerim orada. Bu yüzden fırtınalar koparken ve tek başıma otururken tir tir titreyerek kumlarda birden hareketlenirim ve bilemezsin nasıl sevinirim. Çünkü benim adam çok yakındır karaya.
Hikayemiz burada sona erdi. Daha fazlasını görmek isterseniz bu kitabı satın alabilirsiniz.